Aziz Sıddık kardeşlerim, meyvenin dördüncü meselesindeki bir hakikatin izahını eski Said'in afaka bakmak damarıyla ve bana hizmet eden katibin de Ramazan başlarında bayram alametini şarkta bir hadisenin tesiriyle heyecanla demesi. Bu olayı şey yapıyor muyuz? Evet. Sunda yok. Ve Ramazan-ı Şerif'teki kıymetli vakitleri radyonun malayaniyatıyla zayi etmemesi için manen kalbime kaç defa ihtar edildi ki o geniş ve karışık fırtınalı hakikatin kısaca zararlarını beyan eyle. Ben de gayet muhtasar bazı işaretler nevinde Risale-i Nur şakirtlerinin meraklarını tadil etmek için. Şimdi merak yaratılıştan her insanda olan bir mesele. Merakımız var. Merak da ilmin hocasıdır. Ama bunu kullanmasıyla ilgili bu mektubu işliyor Üstad Hazretleri. Yani her şeye burnunu sokmakta değil merak. Burada Üstad Hazretleri diyor, Risale-i Nur talebelerinin efendim meraklarını tadil etmek için, düzeltmek için, faydalı hale getirmek için niyetiyle beyan ediyorum. Fakat hem mesele çok geniş, vaktimde dar, halimde perişan olmasından anlamasında zahmet çekeceksiniz. Zekavetinize güveniyorum. Şimdi hepimizin bir merakı var. Şimdi merakımızı yönetebiliyor muyuz? Merakımıza gücümüz yetiyor mu? Merak duygumuz dolayısıyla biz merakımızı kontrol altında tutup gerekli yerlere, lüzumlu yerlere daha faydalı, önemli, önemsiz diye ayırıp kullanabiliyor muyuz? Meyvenin o dördüncü meselesinde denilmiş ki, dünya siyasetine karışmadığımın sebebi, yani Meyve Risalesi'nde Üstad Hazretleri dördüncü meselede temel bir meseleyi işliyor. Niye dünya siyasetine karışmıyorsun? Halbuki herkes radyo başında, herkes bir araya geldi mi de birinci gündem dünya savaşı. O geniş ve pek büyük dairede vazife az, Ve küçük olmakla beraber cazibedarlık cihetiyle kendisiyle meşgul eder. Hakiki ve büyük vazifelerini onlara unutturur. Bunun bir zararı mı var? Yani geniş dairede ben Türkiye nüfusunun 80 milyon üzerinden kendimi tarif edecek olursam 1 bölü 80 milyonum. İstanbul'da durumumu ifade edecek olursam 1 milyon 1 bölü 20 milyon, 16 milyon neyse. Yani bak İstanbul'da 16 milyon insanın içinde bana ancak bir vazife düşüyor. Yani geniş dairede vazife az ama cazibe, etki, dikkat çekme, meraklanma noktası çok fazla. Ne olur bunun sonucunda hakiki ve büyük vazifelerini insana bu olaylar unutturuyor veya noksan bıraktırıyor. Hem herhalde bir tarafgirlik meylini de veriyor. Ha, bir tarafa meylediyorsun. Ya bu iyi olmuş, bu kötü olmuş veyahut da bu galip gelmiş, haklı, bu haksız diye. Ya sana ne? Ne kadarını biliyorsun?
İyi de Galatasaray Manchester arasında ben Galatasaray taraftar olurum yani.
Tamam olabiliriz, oluyoruz zaten.
Yani mecburen evet.
Ama ne oluyor? Sen Galatasaray'ın bütün iyiliklerine ve fenalıklarına da ortak oluyorsun. Burada Üstad Hazretleri ne diyor? Zalimlerin zulümlerini hoş görür, şerik olur, mealinde orada denilmiştir. Ha, şimdi merak vasıtasıyla taraftar olduğumuz meseleye ortak oluyoruz. Sanal ortak. Telefonumuzda şeylere baktığımız zaman sanal ortak oluyoruz. Yani merak ilmin hocasıdır. Cenab-ı Hak merakı bize kendimizi muhafaza edelim, gerekli şeyleri toplayalım ve tefekkür edelim diye vermişken biz bunu yönetemezsek ne oluyor? Aleyhimize dönüyor. Şimdi ben de derim ki merak yüzünden ve afaki hadisatın verdiği sarhoşhane gafletten. Bir yere geldik miydi? Bir sürü konuşacak mesele var. Ama faydalı olan, gerekli olana sıra bile gelmiyor. Zevk alan biçareler.
Ne diyor? Sarhoşane gafletten zevk alan biçareler. Biz içmiyoruz kardeşim. Biz içki kullanmıyoruz. Ama bu olaylar da bizim zihnimizi dağıtıp bizi sarhoş edebiliyor. Onun için bunun üzerinde duruyor Üstad Hazretleri. Eğer insanın fıtratındaki merak, insaniyet damarıyla sizin farz ve lazım vazifeniz zararına o hadise, o geniş boğuşmalara sevk ediyor. Bu da bir ihtiyacı manevi fıtridir. Ya biz de insanız. Yani etrafımızda olan meselelerle ilgilenmemek mümkün mü? Fıtridir bu derseniz ben de derim ki, yani bunun oranı ne olacak? Yani oraya geleceğiz bunun sonunda. Yoksa terki dünya, terki ukba dercesine dünyada yaşıyoruz. Bir takım mesleki şeyleri takip edeceğiz. Katiyen biliniz ki insanın çok mucizatlı hilkatine merak etmeyip insan o insanmış diyoruz. Dikkat etmeyerek iki başlı veya üç ayaklı bir insan görse, o haberler, televizyonlar, gazeteler, iki başlı, üç ayaklı insan. Kemali merakla temaşasına daldığı gibi aynen bu asırda nevi beşerin muvakkat, fani, tahripçi, geniş hadiselere ve zeminin yüzünde 100.000 millet ve insan nevi gibi çok hadisat-ı acibeye mazhar o milletlerden her baharda yalnız bir tek arı milletine ve üzüm tanesine, yani küçültüyor, getiriyor. Bir arı şeyine, milletine, üzüm taifesine baksan, bu nevi beşerdeki hadisatın 100 defa daha mucibi merak ve ruhani, manevi zevklere medar hadiseler var. İlim bu kadar ilerlemiş. Arı nasıl bal yapıyor biliyor muyuz? İnsanlık olarak öğrenmiş miyiz? Hayır. Getirmişler camdan petek yapmışlar. Ki bakalım nasıl yapıyor içeride, ne oluyor falan. Arı duvarları mumla kapatmış, ışığı, görüntüyü kesmiş, ondan sonra balını yapmış. Niye? Cunudullah, Allah'ın askeri. İlhama mazhar, değil mi? Ayet-i kerimede var. İlhama mazhar olduğu için efendim emir ne verilirse onu yapar. Gösterme gösterme. Duvarlarını mumla örmüş, ondan sonra efendim balını yapmaya devam etmiş.
Bu hakiki zevklere ehemmiyet vermeyip bunlara önem vermiyoruz. Yani tefekküre sebep. Arının peteği, arının mumu, arının balı, arının yazın peteklerin erimemesi. Bir sürü mesele var. Basit bir olay değil. Arı deyip geçiyoruz ama bunlara merak etmiyoruz. Bunlara bakıp Allahu Ekber, Subhanallah demiyoruz da zararlı, şerli, arızi hadiselerine bu kadar merak ve zevkle bağlanmak, dünyada ebedi kalmak ve o hadiseler daimi olmak sanki ve herkes hadiselerden bir menfaat ve zarar gelmek. Yani bizi etkileyen netice itibariyle, sonuç itibariyle ilgilendiğimiz olayın faydası ne, zararı ne, tehlikesi ne, tehdidi ne? Yani niye ilgileniyoruz? Sebebiyet verenlerin hakiki fail ve mucit olmak şartıyla olabilir. Yani arı yaptığı balda gerçek mucit mi? Yok. Rabbim emrediyor, yaptırıyor. Diğer olaylar. Şimdi biz siyasi meseleleri konuşuyoruz falan. Şimdi bir bakıyorsun ucu nerede? Yani Türkiye içinde bile ne değil. Değil mi? Demek ki ancak hakiki fail ve mucit olmak şartıyla olabilir. Halbuki havanın fırtınaları gibi geçici hallerdir bunlar. Sebebiyet verenlerin tesirleri pek cüz'i, ondan zarar ve menfaati ve senin kalbin onun tasarrufunda ve senin cismin onun tedbir ve icadında olan bir zat-ı akdesin, kalbim durduğu zaman ben mi çalıştırıyorum? Böbrekler iflas ettiği zaman ben mi yönetiyorum? Değil mi? Yani ben, ben, ben diyorum ama neyi, ne kadarını vücudun şey yapıyoruz, yönetebiliyoruz? Rububiyetini ve hikmetini nazara almayıp ta dünyanın nihayetinden zarar ve menfaati beklemek, yani nedir? Dünyanın nihayetinden dünyaya bağlı olaraktan zarar ve menfaati beklemek ne derece divanelik olduğu tarif edilmez. Yani ben tesir edebilir miyim? Bundan bir fayda elde edebilir miyim? Etkileyebilir miyim? Yönetebilir miyim? Yok. İpin ucu efendim başkasının elinde. Hem insan ve hakikat noktasında bu çeşit merakların büyük zararları var. Yani Bu dünyaya biz imtihan için geldiğimize göre geliş sebebimiz de Cenab-ı Hakk'ın emirlerine riayet etmek olduğuna göre o zaman bu merakın bana zararı, faydası ne? Hem iman ve hakikat noktasında bu çeşit merakların büyük zararları var. Çünkü gaflet verecek. Gaflet veriyor. Yani psikolojik bakımdan gaflet veriyor. Ve dünyaya boğduracak. Ve hakiki vazife insaniyeti ve ahireti unutturuyor. Unutturuyor mu, unutturmuyor mu? Namazı kaçırıyoruz. Daha değil, daha ötesi, daha detayı. Olan en geniş daire ise siyaset dairesidir. Hususan böyle umumi ve mücadele suretindeki hadiseler kalbi de boğuyor. Güneş gibi bir iman lazım ki, yani kalbimiz de etkiliyor. Yani diğer bir şeyle subliminal mesaj dolu. Hocamın dediği gibi. Yani haberlerde belgesel izliyoruz çok masumane, kuvvetli olan zayıf olanı eziyor. Ya bu öyle değil ki. Sağ baktığımız zaman, üzerinde durduğumuz zaman sadece bu kadarını bize aktarıyorlar. Halbuki ben rastladım, efendim boğa aslanı kovalıyor. Boğa aslanı öldürüyor. Efendim hayvan yavrusu, başkasının yavrusu halbuki yemesi lazımken ağzında taşıyor, emniyetli yere götürüyor. İlahir. Demek ki sağlam bir iman lazım ki her şeyde, her vaziyette, her bir harekette kader-i ilahi ve kudret-i Rabbaniye'nin izini, eserini görsün. Şimdi bazı hayvanlar iki yavru çıkarıyor. Biri gelişiyor, diğeri ölüyor veyahut da dışarıya atıyorlar. Onu çekmişler. Ya bu dünyanın sahibi sen misin? O attığı ne oluyor? Başka bir hayvanın yavrusunun rızkı oluyor. Yani bütünlüğe bakalım meseleye. Demek ki kader-i ilahi ve kudret-i Rabbaniye'nin izini, eserini görsün. Ta o zulmü zulmette kalbi boğulmasın, imanı sönmesin, akıl, tabiat ve tesadüfe saplanmasın. Bunu seyrede eğrede efendim ya tabiat neler yapıyor ya, sebepler baksana ya, neler oluyor diye. Hatta ehli hakikat, hakikatı ve marifetullah'ı bulmak için kesret dairelerini unutmaya çalışıyor. Tarikatta bu var.
Ta kalp dağılmasın ve lüzumlu ve kıymetli şeye sarf etmek lazım gelen merakı, zevki, şevki, lüzumsuz, fani şeylerde telaf olmasın. Yani bunun da bir miktarı var. Bunun da bir ölçüsü var. Hatta bu ehemmiyetli sırdandır ki din düsturlarının bir hadimi olmak cihetiyle güneş gibi imanlar taşıyan bir kısım sahabeler ve onlara benzeyen müçtehidinden, selef-i salihinden başka siyasetçi ekserce ne olur? Tam muttaki dindar olabilir mi? Olamaz. Kanun. Sosyolojik kanun. Tam ve hakiki dindar, muttaki olanlar siyasetçi olamazlar. Demek ki biz o kadar ilgileneceğiz. Yani bizim mesleğimiz neyse, bizi ilgilendiren miktarı neyse o kadarla. Yani maksadı asli siyasetini yapanlarda din ikinci derecede kalır, tebei durumuna geçer. Şimdi bunu genişlettiğimiz zaman yani mesleğimiz de bu duruma gelmemesi lazım. Hakiki dindar ise bütün kainatın en büyük gayesi ubudiyet-i insaniyedir diye siyasete aşk-ı merak ile değil, yani siyasete aşk-ı merak ile değil, ikinci, üçüncü mertebede onu dine ve hakikate alet etmeye, dine ve hakikate alet etmeye mümkünse çalışabilir. Yani siyasetin de bir yeri var, bir hakkı var, miktarı var. Yani ilaç da dozunu aştı mıydı, yediklerimiz de fazla geldi miydi, ağırlık yapıyor, kolesterol yapıyor, şeker yapıyor, tansiyon yapıyor, ilahir. Baki elmasları kırılacak adi şişelere alet yapar yoksa. Elhasıl nasıl ki sarhoşluk hakiki vazifelerden gelen elemleri ve ihtiyaçları sarhoşlukla muvakkaten unutturduğu gibi. Adam sağını solunu ayakta yürüyemiyor bile. Cihetle menhus ve kısa bir zevk verir. Onun da zevki var. Onun da zevki var. Bir müddet sonra nefis aldatıyor. O nefsi, yani bir resim görmüştüm. Affedersiniz, köpeğin üzerine bir şey çıkarmışlar. Bir sopa, ucunda kemik, hayvan ona kemiğe ulaşacağım diye şey yapıyor. Dolayısıyla motoru çalıştırıyor. Öyle. Yani o zevki verdiriyor. Öyle de böyle fani boğuşmaları ve hadiseleri merakla takip etmek bir nevi sarhoşluktur.
O dereceye geldiğimizde sarhoşluktur. Hakiki vazifelerden gelen ihtiyacat ve yapmamaktan gelen teellümatı muvakkaten unutturduğu için, yani namazımızı geciktirdiğimiz gibi, ihmal ettiğimiz gibi veya bir yanlış yaptığımız zaman üzülüyoruz. Ama teellümatı muvakkaten unutturduğu için menhus bir zevk verir. Veya tehlikeli bir yeyse düşürür. Ya zevk verir, oraya atlattık ama ne yapar? Yeyse düşüp la taknatu min rahmetillah. Yani battı balık yan gider. Yani Allah'ın rahmetinden ümidini keser vaziyete getiriyor. Yani bu seyrettiğimiz, karıştığımız, gördüğümüz, dinlediğimiz, bizi meşgul eden şeylerin zararı nereye? Allah'a karşı güvenimizi sarsıyor. Ayetindeki emri ilahiyeye muhalefet eder, tokata da müstehak olur. Ya ben ne yaptım ki? Yani devamlı olarak farkında olmadan bir bombardıman altındayız. Yani onun için sünnete ne kadar riayet edeceğiz, günlük Kur'an'ımızı ne kadar okuyacağız, günlük Risale-i Nur dersimizi ne kadar okumamız gerekiyor. La terkenu illellezine zalemu fetemessekumun nar olan şiddetli tehdid-i ilahiyeye zulmedenlere en küçük bir meyil göstermeyiniz. Ayet. Yoksa cehennem ateşi size de dokunur. Hud suresi 11. ayet. Zalimlerin zulümlerine hasbi olarak manen iştirak eder, bir istihkak cezasını da dünyada ahirette çeker. Hem dünyada hem ahirette. Yalnız ehemmiyetli bir endişe ve bir teselli kalbime geliyor ki, bu geniş boğuşmaların neticesinde eski harb-ı umumiden çıkan zarardan daha büyük bir zarar, yani niye sen bu cihan harbini takip etmiyorsundan başlamıştı iş. Niye? Burada yani yenen yenilen neyse efendim zaten onlar da söylüyorlar. Ne yenen memnun ne yenilen memnun. İki tarafta bitkin perişan. Ve halleri bitti. Bir taraf yenilen bir taraf yenen oldu. Yani daha büyük bir zarar medeniyetin istinadı menbaı olan Avrupa'da deccalane bir vahşet doğurmasıdır. Doğurdu mu? Komünizm belasını doğurdu.
Bu endişeyi teselliye medar alem-i İslam'ın tam intibahıyla, evet bu şey oldu, fakat alem-i İslam'ın intibahıyla yeni dünyanın da Hristiyanlığın hakiki dinini düstur hareket ittihaz etmesiyle ve alem-i İslam'a İslam'la ittifak etmesi ve İncil Kur'an'a ittihad edip tabi olması. Yani bak çözümsüz bırakmıyor Üstad Hazretleri. Ne kadar dehşetli, sosyolojik, psikolojik zararlarını, yanlışlarını yazdığı çözüm neymiş? Yeni dünyanın Hristiyanlığın hakiki dinini düsturu hareket ittihaz etmesiyle aslına dönecek Hristiyanlık ve alemi İslam'la ittifak etmesi ve İncil Kur'an'a ittihad edip tabi olması o dehşetli gelecek iki cereyana karşı semavi bir muavenetle dayanıp inşallah galebe eder. Garanti veriyor.
Burada yeni dünya dedi Amerika.
Evet. Doğru. Bir bakıma Amerika, evet.
Avrupa'nın içinde yalnız iki tane deccal çıkıyor.
Evet.
Yani bu şeyde de rüyada bir minare bölümünde de bir komünizm, diğeri kapitalizm.
Evet, doğru. Evet. Kapitalizm. Evet.
İki cereyan.
Evet.
Şimdi bu iki cereyana karşı ne yapacak?
Evet.
Yani bir Amerika gibi yeni dünya dediği orası şey yapacak, yani hakiki İslam dinini kabul edecek.
Hakiki Hristiyanlığa
Hakiki Hristiyanlığı kabul edecek. Hristiyanlık da içindeki hurafelerden İslami Kur'an-ı Kerim hakikatleriyle kurtulacak.
kurtulunca hakikatleriyle buluşacak. Evet.
Evet.
Çözüm bu. Evet. Umum kardeşlerimize birer birer selam. Gelen ve geçen veya geçen Leyla-i Kadirlerinizi tebrik ederiz. Bizim de Mevlüt kandilimiz geliyor inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Bir aşır daha dinler miyiz? Abdurrahman'ı bulmuşken. Gel burada bir aşır oku.
Vel Asri'yi okusun. Yani oradan okuyabilir.
İyi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.